Merhaba arkadaşlar. Bir yolculuk esnasında şimdi kızımla yeğenim illaki dedi bir azar azarı okuyalım, düet yapalım. Biz de düet yapıp sizlere sunmak istiyoruz. Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Bir rüzgarda kırılacak dal mıydım? Ben ağlarım, ben yanarım kime ne? Ah çekmeden yıkılacak dağ mıydım? Yaz gelmeden kışlar düştü gönlüme. Ah çekmeden yıkılacak dağ mıydım? Yaz gelmeden kışlar düştü gönlüme. Kader örmüş ağlarını azar azar. Çalmış bir bir yıllarımı azar azar. Yandı gönlüm yüz yerinden azar azar. Tüketmişler hayatımı azar azar.
Kader örmüş ağlarımı azar azar.
Çalmış bir bir yıllarımı azar azar. Yandı gönlüm yüz yerinden azar azar. Tüketmişler hayatımı azar azar. Ağzına sağlık çocuklarım benim, ağzınıza sağlık. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hadi öpün bakalım.